Aferin sana hani. Aferin hani. Hani aferin sana gel. Tam işlerine düştün ya gel. Gel hadi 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 hadi. Gel aferin sana. Bak bak Giray kaçtan kalkanlara bak. Onlar kınalı aynen. Arkaya döndüler. Üstten gelenler Giray. Uuu bunlara bak. Tahtalı göçü. Hani. İşte geçen sene kuşu tam abi dereye töktüm abi bitirdik. Haydi kızım gel. Bana sanki biraz alçak mı kaldık, sen az daha köpeğe yakın gez, ben az üstten gezip kalkar satma şansımız olsun. Evet. Aferin. Tamam bravo gel. Aferin. Al da gel. Gel gel hani. Aferin sana hadi. Hani. Hani. Aferin. Hani. Hani la.
Hay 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 hay. Hay. Hay burada gel. Hay. Hay. Hani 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 hani. Hani kızım. Hani. Aport getir getir. Getir. Aferin sana gel. Aferin benim kızıma gel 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 gel. Aferin sana aferin bırak bırak bırak. Ay maşallah. Aldı ye. Kınalı da olabilir ha. Hadi. Hadi. Aferin sana gel. Hadi. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Ha bunlar kınalı ha gece. Muhtemelen kınalı ha. Bak bak Giray bak gidenlere bak gidenlere. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Bunlar muhtemelen kınalı demedim mi sana? He? Bunlar kınalı demedim mi? Yetişemedim ya. Evet. Güzel. Hani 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 hani.
Aport getir. Gel. Getir. Buradayım kızım, gel. Aferin sana, gel. Hadi. Aport. Gel. Gel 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 baba, gel gel gel. Gel burada, gel hadi gel gel. Aferin sana, gel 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 gel. Aferin benim kızıma, aferin benim kızıma, gel. Aferin, ver ver ver, bırak bırak, aferin sana. Aferin sana. Aferin sana.
Tavşan, tavşan, tavşan.
Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Aferin sana. Gidi Giray, gidi. Aferin sana be. Tavşana ferma verdi la. Al da gel kızım hani. Getir, getir.
Köpek tavşana ferma verdi ama.
Getir. Getir, getir kızım. Tavşana ferma verdi la.
Oğlum bravo, nasıl vuramadım la?
Sol, farkında değil misin? Sola kaçtım ben gideyim diye.
La abi, abi daha zaten atamadım ilk başta. Biraz çıksın.
Getir. Al da gel kızım. Aport, aport. Aport kızım, getir, getir, getir. La yok oğlum, bu yatak tavşan ya.
Abi yatıyor diyor.
Hani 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 bu yatak oğlum, burada yatağı var. Hani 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 hani.
Yatağı var burada.
Aferin sana, gel hani hani hani. Hani kızım, al da gel, al da gel, al da gel, al da gel. Hani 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 hani. Gel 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 burada gel. Hani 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 hani. Aferin sana, aferin sana. Ay yavrum.
Aman abi cırt cırt.
Tavşana ferma verdi la.
Aha.
Aferin sana, aferin sana. Hani gece ne düşünüyorsun?
Abi adam tavşana ferma verdi.
Gidi Giray gidi.
Gece. Aferin sana gel. Aferin sana kızım. Al al al. Bırak ben bulacak mı sen bırak. Hani?
Ya.
<laughs> Yapar bu keklik abi. Hani kızım? Aferin sana. Aferin sana. Hani? Ha, gördüm kekliği la.
Hadi herif sen.
Hani? Dikkat et. <laughs>
Lan oğlum oğlum. Kamera açık mı?
He, kamera açık. Hani kızım? Hani? Aha. Aldı kokusunu bak.
Aldı aldı canım. Hadi kızım.
Hani? Hani kızım?
Giremiyor ki oraya. Hah geç ona doğru. Yavaş yavaş.
Onun işi bitti. Onu tutmama şansı yok. Getir kızım aport.
Aferin.
Aport getir. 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 Getir buradayım gel. Getir. Gel. Tutmaya çalış. Getir. Getir gel. Getir. Aport getir. Aferin sana gel. Gel benim kızım. Aferin sana. Aferin sana gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin sana. Getir. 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 Bırak. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana.
Kanat manat kırık.
Olsun. Aferin kızıma. Çok güzel ferma. Aferin sana gel. Gel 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 gel.